Evet, Mahmut Efendi kahve yapmış. Bakalım kahve içeceğiz.
Evet arkadaşlar, ben kahve yaptım. Hanımla beraber içelim dedik.
Hadi hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Şöyle kışın tadını çıkarın bak. Karda.
Güzel insanlarım, hoş geldiniz. Vallahi Mahmut'un kahvesini içelim bakalım. Kar yağıyor, yağıyor, abamı giyeceğim. Evet Mahmut, şöyle karımızın güzel yerlerini gösterelim.
Göster göster göster.
Evet, evet, çok güzel maşallah. Maşallah.
Evet arkadaşlar.
Nazar değmez inşallah. Nasıl da bir güzel Mahmut.
Evet arkadaşlar, kahvemizi içelim şöyle. Siz de gelin.
Ay sen aklın nereden geldi be?
Dedim bir kahve içelim şöyle dedim.
Ay Allah'ım.
Burada indim, pazar yerine aşağı gittim geldim.
Bismillahirrahmanirrahim. Hoş geldiniz, hoş geldiniz güzel insanlarım.
Evet, pazar yerine indim.
Hadi ben karıştırayım, benden olsun hadi.
Evet. Hanım karıştırsın, ben içeyim.
Sen niye heyecanlandın?
Yo, heyecan, heyecanlandım tabii.
Döke döke gittin mi?
Kadın beni seviyor diye.
<laughs> Ee, o nereden çıktı? Kim dese seni sevdiğimi? Dünyalarda bir tane. Evet canlar. Biz birbirimizi sevmeyeceğiz de kim kimi sevecek? Elin iyisinden hayır olmaz. Evin delisi elin iyisinden iyidir. Rahmetli anacığım öyle derdi. Ömrümüzü kırk yıldan beri geçirdik. Bundan sonra da geçiririz inşallah.
Evet arkadaşlar.
Bizlere ölüm ayırır canlar.
Yılbaşı bereketle geldi.
Yapacak bir şey yok. Dedi şöyle bir karımıza karşı tadını çıkaran. Bir de güneş vurdu mu canlar? Bir de güneş vurdu bize. Öyle. Mahmut'um, Mahmut'um demiş.
Ya dur ya, acele etme.
Yirmisini armudum demiş. Vallahi ne yapalım? Hayat böyle devam ediyor. İnsan bir çikolata alırdı kahve madem yapıyorsun.
Unuttum ya. Çikolatayı unuttum arkadaşlar.
Canın isteseydi unutmazdın da. Ne yapalım?
Hı.
Hayat devam ediyor tıkır tıkır.
Evet.
Vallahi kömürler yandı Mahmut. Bakalım yaza kadar ne kadar yakıyoruz?
Hı.
İki ton yakıyoruz mu? Yakarız Mahmut. İki de yakarız, üç de yakarız. Fazla oduna dayanma, odun da yok canlar.
Nasıl oldun yok?
Ne olacak? Odun bulamayız bir daha odunla yanarsa. Kömür atalım yine de. Evet canlar, sizlere Allah'a ısmarladık.
Bitmedi ya.
Hayat devam edecek böyle işte.
Bis, bitsin.
Ne yapalım? Öyleydi Mahmut, böyleydi Mahmut.
Evet arkadaşlar, kahvemiz de güzel olmuş ya.
Eline sağlık canım.
Ellerine sağlık.